Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni başlayanlar için Django 5 çalışmama hoş geldiniz. Bu çalışmalarımız boyunca arkadaşlar Django 5 üzerine konuşacağız. Ve daha öncesinde benim çalışmalarımı takip eden arkadaşlar bilirler. Ben mümkün olduğu kadar tüm çalışmalarımda bir gerçek yaşam projesi oluşturmaya çalışırım. Mümkün olduğu kadar çalışmayı takip eden arkadaşların bir gerçek yaşam projesiyle karşılaşmasını, sonrasında bu projeyi veya bu projeden esinlenerek oluşturabilecekleri projeleri kendi portföylerinde veya GitHub hesapları gibi yerlerde kullanmasını isterim. Öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle bu çalışmalarımıza ne yapmışız? Ona bir bakalım. Şimdi bu çalışmamızda arkadaşlar bizim Hyperspace şeklinde bir tane web projemiz var. Görmüş olduğunuz gibi bu web projesinde çalışmayı HTML CSS çalışmasına çevirmemek için hazır bir template kullandım arkadaşlar. Kullandığım template de html5app.net'ten Hyperspace template'i. Bunun nasıl indirildiğini de gösteriyorum zaten. Bu template'i kullanıyoruz. Döndüğümüzde öncelikli olarak şöyle bir neler yaptığımızda servislerimizin bulunduğu bir section'ımız var arkadaşlar. Şimdi servisleri tıkladığımız zaman genel servisler sayfasına geliniyor ve burada da herhangi bir şekilde bir servise tıklandığında tekil servis sayfasına yöneliyoruz. Buradaki servis kendi başına bir Django uygulama yapısı olarak, app yapısı olarak oluşturuldu. Burada servislerin kendi ana sayfası var. Buradan projemize tekrar dönebiliriz. Burada dikkat ederseniz servislerde direkt şuradaki linkleri tıklayarak tekil servisler sayfasına ne yapabiliyoruz? Gidebiliyoruz. İkinci olarak arkadaşlar burada bir blog yapısı benzeri bir alanımız var. Servislerden farklı olarak yaptığımız şeyler var burada. Öncelikle buradaki bloğa ait olan görselleri, postlara ait olan görseller olabiliyor. Mesela tekil sayfaya gitmek için tıkladığımızda böyle o posta ait olan tekil sayfaya gelebiliyoruz burada. Burada blog postların blog sayfasına gittiğimizde şurada ek olarak da arkadaşlar burada kullanabileceğiniz basit bir pagination sayfası da oluşturdum. Burada yalnızca 3 tane post olduğu için sadece 2 sayfadan oluşuyor. Ancak burada başarılı bir pagination yapısını görebilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar şurada tekil sayfaya geldiğimizde dikkat ederseniz burada postların ID'lerinden değil de slug yapısını kullandım. Daha SEO friendly bir çalışma yapmak için bunları da ekledik. Tekrar dönersek arkadaşlar son olarak da burada bir iletişim formumuz var. Kullanıcılar bu iletişim formuna mesajlar gönderdiğimizde Kendi Gmail servisimizi kullanarak bu mesajları alabileceğiz. Ne demeye çalışıyorum? Mesela şuraya test 28 kullanıcısı, işte test28@email.com üzerinden bize şöyle bir mesaj göndermiş olsun. Send message diyorum ve sonrasında görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde mesajı aldığımızı kullanıcıya geri bildirimde bulunuyoruz. Burayı kapattığımız zaman bu geri bildirimden kurtuluyoruz ve şurada da dikkat ederseniz burada kullanıcı tarafından gönderilen e-mail bize gelmiş durumda. Tabi burada küçük bir proje olarak görünüyor ama temel Django konularının tamamını işlediğimizi rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapmamak için mümkün olduğu kadar farklılaştırmaya çalıştım. Ve şimdi son olarak da aldığım notlardan size hangi konu başlıkları var onu da detaylı olarak vermek istiyorum. İşte bu çalışmanın size uygun olup olmadığını onun üzerinden de karar verebilirsiniz. İşte öncelikli olarak Django nedir dedik ve yüksek seviyeli bir framework olan Django'daki buradaki yüksek seviye ne anlama geliyor onun detaylı üzerine konuştuk. Projemiz üzerine çalışırken bir sanal ortam oluşturduk. Neden sanal ortam oluşturmamız gerekir? Sanal ortam nedir? Virtual Environment nedir? Onun üzerine konuştuk. Django'da önemli iki kavram var. Birisi proje kavramı, diğeri uygulama kavramı. Bu ikisinin birbirinden farkı ve aralarındaki ilişki üzerine konuştuk. Django'daki template yapısı nedir? Template değişkenlerini, template filtrelerini nasıl kullanırız? Onun üzerine konuştuk. Template inheritance yani şablon kalıtımı nedir? Örneğin burada görmüş olduğunuz gibi belirli yapılar birbirinin benzeri, tekil sayfalar özelinde bunlar birbirinin benzeri. Bunları kalıtımsal şekilde nasıl kullanacağımız üzerine konuştuk. Sonrasında tabi aslında bahsetmekten unuttum da projemi gösterirken Django kendi içerisinde bir admin sayfasıyla geliyor, değil mi? Bu admin sayfasının içerisinde dikkat ederseniz benim servis alanlarım, şuradaki blog alanlarım otomatik olarak oluşturulabiliyor. Bu admin içerisinde bulunan bu yapıların nasıl oluşturulacağını konuştuk. Örneğin bakın, servislere geldiğimizde şurada featured olan servislerin biz ana sayfada görünmesini istedik. Diğerlerinin görünmesini istemedik gibi bu şekilde mümkün olduğu kadar farklı farklı konulardan da bahsettik. Bunların yanında migration kavramı üzerine konuştuk. Django'da verilerimizi nasıl modelliyoruz? Neden bir ORM yapısına ihtiyacımız var? Yani Object Relational Mapping neden kullanıyoruz? Django'da view yapısı nedir? Neden view fonksiyonlarına ihtiyacımız var? Onun üzerine konuştuk. Bunlar arasındaki genel ilişki olan Django'daki MVT yapısı nedir? Onun üzerine konuştuk. İşte URL routing, URL yönlendirmelerini Django'da ne yapıyoruz? Bunlar üzerine konuştuk. Aklıma gelenler genel olarak bu konular. Ama örneğin mesela şimdi aklıma geldi. İşte çevre değişkenliği nedir? Neden çevre değişkenliğine ihtiyaç duyarız? Konularından da bahsettik. Yani özet olarak temel ve orta seviyedeki Django konularından bahsettik arkadaşlar. Tabii şunu da hemen belirteyim. Yine beni tanıyan arkadaşlar bilirler. İşte siz bu çalışmaları inceleyince Django uzmanı olmayacaksınız. Siz bu çalışmaları bitirdikten sonra piyasada aranılan yazılımcı olmayacaksınız arkadaşlar. Bu çalışma sizlere yalnızca ve yalnızca Django Framework ile ilgili güzel bir başlangıç ve orta seviye bilgisini vermeyi amaçlar arkadaşlar. Siz bu projeyi bitirdiğinizde ya bu Django'da bir şey yokmuş aslında, roket bilimi yapmıyormuşuz, bu iş rahatlıkla kıvrılabilir, ben bu konuda kendimi geliştirebilirim ve ileride bu konu üzerinde kendimi geliştirip para kazanabilirim özgüvenini vermektir arkadaşlar. Reklamcılarla ve hayal tacirleriyle aramızda mesafe olsun, değil mi? Ancak sonrasında da tabii ki bu projenin size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız işte mesajla, abonelikle destek olmanız da bir sonraki projeler için çok motive edici oluyor. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.